Biz de Hazal'la nerede kaldı bu kız diyorduk değil mi?
Taksideyim, geliyorum anne. Bir Leyla'ya uğrayacağım gelmeden, olur mu?
Aa, aranız düzeldi demek.
Yok, pek sayılmaz.
Ha. Tamam anneciğim, geç kalma, biz bekliyoruz. Sen Ekim'in yatağına uzan istersen.
Yok Neşe abla, ben kanepede yatarım.
Kızım olur mu öyle şey? Hem burası Ekim'in yeri. O böyle çocukluğundan beri televizyonun karşısında uyuklamayı çok sever.
Siz böyle benden hiçbir açıklama istemeden beni evinize kabul ettiniz. Yani ailemden mi kaçtım, başım mı belada hiç sorgulamadınız. Ama merak ediyorsunuzdur illaki.
Merak etmiyorum. Ekim'in sana güvendiği çok belli. Hem zorda olmasan evini bırakıp gelmezdin. Kendini rahat hissettiğinde gelip anlatırsın, tamam? Şimdi Ekim'in odasına geç. Eşyalarını da dolabına yerleştirebilirsin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne oldu? Neden geldin? Yine vicdanını temizlemek için mi?
Konuşmamız lazım.
Ne konuşacağız?
Kanat'la mesajlaştığını ve konuştuğunu biliyorum.
İyi. Öğrenmişsin işte. Şimdi bir de bunun hesabını mı soracaksın bana?
Hayır, hesap sormayacağım. Ama bilmen gereken şeyler var.
Neymiş benim bilmem gereken şey? Sevgilimi nasıl elimden almaya çalıştığın mı? Ya da onu nasıl zorla öptüğün mü? Ben bunu biliyorum zaten. Ben bunu gözümle gördüm.
Kanat senin konuştuğun, senin yazıştığın gibi birisi değil. Sana kendisini anlattığı gibi biri değil, gerçek değil.
Neden? Çünkü Kanat'ın Leyla'yla ne işi olur?
Çünkü Kanat'ın sakat bir kızla ne işi olur? Sen bunu demeye mi geldin buraya?
Delirdin mi sen Leyla? Ha? Sen saçmaladın iyice ben. Ben sana böyle bir şey söyler miyim?
Ben seni hiç tanıyamamışım demek ki Ekim.
Ya kandırıyor seni diyorum. Sadece seninle konuşmuyormuş.
Kıskanç. Kıskançsın kızım. Sen istediğini almak için her şeyi yaparsın. Bu yeni yalanın mı?
Leyla saçmalama.
Bak sen benim geleceğimi elimden aldın. Ama sevgilime, beni şu anda bu hayata bağlayan tek şeyi asla elimden almana izin vermeyeceğim. İzin vermeyeceğim.
Her şeyi ben bir bir ortaya çıkaracağım. Sen o zaman göreceksin. Bak her şeyi sana tek tek göstereceğim ben. Bütün doğruları göstereceğim.
Hiç boşuna uğraşma.
<laughs> Sana rağmen ben seni koruyacağım.
Başladı gene. Ekim zırvalıkları.
Ben seni üzecek hiçbir şey yapmadım. Sen niye beni anlamıyorsun ya? Neden bana inanmıyorsun?
Nerede bilekliğin? Çıkarmışsın. Güya çok umurundayım ben senin. İşte ben bu yüzden inanmıyorum sana.
Bak Leyla lütfen ya.
Ekim aynı şeyi 50 defa konuştuk, çık dışarı ya.
Peki.
Çocuk kandırıyorsun sanki. Yarın okulda görüşürüz.
Vallahi ne ara büyüdü bu çocuk böyle? Ben anlamadım. Daha dün şurada ağaçlara tırmanıyordu.
Evet, neredeyse bir keresinde düşüyordu. Son anda tutmuştum hatta. Aklım çıkıyordu.
Ne?
Nasıl da korkmuştu ama. Şimdi ise hiçbir şeyden korkmuyor. Cesur, yürekli bir genç oldu çıktı şimdi.
Bodrum'daki tekne turunu hatırlar mısın? Daha yüzme bile bilmiyordun. Sırtımda yüzdürüyordum seni.
Ya.
Ha.
Ama keşke sünnetimden başlasaydınız ya. Gecemiz uzun öyle değil mi? Çok özür dilerim. Benim bunu açmam gerekiyor da. Siz lütfen sohbetinize devam edin olur mu?
Tabii tabii.
Tabii. Bedir Beyciğim,
Hayatımı kurtardın Melisa, muhteşemsin ya.
Çok da zor olmadı Ozan'cığım. Her hafta aynı gün, aynı saat, aynı yerde Bedri amcayla yemek yediğini biliyorum zaten.
Sağ ol ya, gerçekten çok sağ ol. Ne kadar eğlenceli bir hayatım olduğunu hatırlattığın için.
Şimdi söylediğim şeyden sonra daha da çok sevineceksin. Hazır mısın?
Neymiş o?
Yani ben de bu kadar kolay olmasını beklemiyordum Ozan ama... yarın yeni oyuncağımız okula geliyor. <laughs>
Oh nihayet. Desene artık daha eğlenceli bir yere dönüşecek okul.
Hem de nasıl? Neyse ben şimdi kapatayım. Zaten yarın okulda görüşürüz. Selam söyle, öpüyorum.
Ekim hala her gece yatmadan içer. Sen de soğutma, iç istersen.
Teşekkür ederim.
Ah, yerleştirmemişsin eşyalarını dolaba.
Yerleştiririm şimdi.
Tamam, sen keyfine bak.
Sağ olun. Ne bu yüzünün hali? Odanı kaptığım için mi bozuldun?
Kanat'ı ne zamandır tanıyorsun Hazal?
Mevzu derinmiş. Eski arkadaşız. Babam iflas ettiğinde herkes sırtını dönerken Kanat durdu yanımda. Bir de sırrımı sakladı, kimseye söylemedi. Ne oldu?
Kanat Leyla ile mesajlaşıyormuş. Hem de sevgili gibi. Ve daha fazlası. Sen Seda K diye birini tanıyor musun?
Seda Keser. Geçen yıl birlikte yaz okuluna gidiyorduk, gruptandı.
Sonra tatsız bir olay yaşandı maalesef. Ne alaka?
Tatsız bir olay dediğin kız Kanat yüzünden intihar etmiş olabilir mi? Ya Aziz bana öyle söyledi yani. Bana bir gazete haberi gösterdi.
Yok hayır, dedikoduydu onlar. Yani evet, Seda'nın Kanat'a ilkokuldan beri olan bir aşkı vardı ama çocukluk aşkıydı bu. Çocukçaydı yani. Asıl sıkıntı kızın ailesindeydi. Babası bayağı böyle psikopatın, manyağın tekiydi. Bu olayın üstünü kapatmak istediler. Bunun için de Kanat'ı kullanmaya çalıştılar ama altından bir şey çıkmadı.
Niyeyse ben senin kadar emin olamıyorum Hazal. Ben Kanat'ın Leyla'ya yazdığı mesajları gördüm. Ve ben çok korkuyorum Leyla'nın başına bir şey gelmesinden.
Ekim, ben de senin için korkmaya başladım.
Neden?
Leyla'nın başına gelen kaza olmasaydı yine de bu okula girer miydin?
Girmezdim tabii. Ben oraya o suçluyu bulmak için girdim. Orada elini kolunu sallayarak gezen zorbalara o yüzden tahammül ediyorum.
Anladım onu. Panayı gördüm ben. Yani eşyalarımı yerleştirecektim. Öyle gördüm.
Yardım et bana.
Ben sana söyledim Ekim. Ben taraf değilim.
Peki tamam.
Ben gideyim en iyisi.
Hayır hiçbir yere gitmiyorsun tabii ki de. Otur şuraya. Otur. Göndermem yok öyle bir şey. Bak birazcık daha konuşacağız. Hem ben daha kahve yapacağım ve biraz daha uykumuz kaçacak.
Moruk baktım kız astım mastım diyor. Tamam mı? Böyle yüzü kızardı, öksürüyor. Yemeği memeği ağzından çıkardı. Çok kötü, ölecek ha. Yapacak bir şey yok baba. Tuttum, yapıştırdım suniye yani.
Gerçek mi lan?
Vallahi.
Sonra?
Sonrası belli. İyi ki varsın Bekir. Sen olmasan ne yapardın? Az daha ölüyordum. Kahramanımsın. Tamam dedim kızım ya. Bir dur, sakin ol, merak etme. İyisin. Öyle yani.
Lan oğlum Bekir. Çok pis Tonga'ya geleceksin gibi hissediyorum ama hadi hayırlısı.
Sen canını sıkma, hiçbir şey olmaz. Merak etme kardeşim benim.
Gel lan buraya. Sen de boğuluyorsun. Ben de sen yapayım Suni.
Oğlum, oğlum.
Oğlum tamam lan öleceksin. Dur lan tamam. Dur lan sırtını. Oğlum ciddiye alıyor bir de hayret bir şey. Dur lan. Halil abi geliyor toparlan.
Oğlum niye bağırıyorsunuz lan dükkanın önünde? Bak vallahi billahi benim tepemi tas atıyor ha. Bu ne lan? Oğlum sen her gün çekirdek açarsan paket, bir tane de cips koyarsan yanına bu dükkan batar oğlum. Haberin olsun Bekir.
Abi Allah aşkına ne oldu? Muhasebecinin yanından mı geldin? Sakin ol, değil misin?
Sana ne oğlum, sana ne? İstediğim yerden gelirim ha. Bana soru sorma. Vallahi gına geldi artık ha. Oğlum yürüyün lan parkta konuşun. Bakkalın önünde konuşmayın, benim asabımı bozmayın ha. Yürüyün lan. Yürüyün başka yerde dedikodunuzu yapın. Benim cinlerim tepeme geliyor ha. Videoyu yayınlarım, haberin olsun.
Sen bilirsin. İstediğini yapmakta özgürsün. Ama kardeşinin tabutuna sarılıp ağlamak istemiyorsan bir kere daha düşün derim.
Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Beni kardeşimle tehdit ediyorsunuz ha? Şerefsiz herifler. O çocuk, o çocuk benim anamın babamın yadigarı bana. Oğlum biz bir tane kağıt gibi böyle ezilmiş arabanın içinden çıktık lan beraber. Paramparça olmuş anamın babamın kucağından aldım lan ben kardeşimi. Azrail alamamış benden siz mi alacaksınız lan Süleyman Efendi? Ama hiçbiriniz bilmiyorsunuz Halil'in kim olduğunu. Hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ama herkes Halil'i tanıyacak. Herkes bir gün Halil'in kim olduğunu öğrenecek. Ha Selçuk abi, hayırlı akşamlar abim. Rahatsızlık vermiyorumdur umarım. Allah şükür abi ben de iyiyim. Abi şey diyecektim ben, eğer yarın müsaitsem ben bir emniyete kadar geleyim diyecektim. Bir şeyler anlatacağım da sana konuşuruz falan. Efendim abi? Tamam abi olur. Sen neredeysen ben oraya hemen zıplarım hop diye hani orada konuşuruz. Olur abim. Olur abim. Sevgiler bizden, hürmetler abim.
Ablacığım, yalnız yanında poşet eldiven var. Takı böyle mıncıklıyoruz ekmekleri.
Haklısın, özür dilerim.
Ay ayarsız orijinal. Dayamışsın acı biberi.
Bu kadar fazlası zararlı yalnız. Yani midene yazık, onun için diyorum.
Bir şey olmaz bana. Hem acı severim ben. Dinç tutar insanı.
Afiyet olsun o zaman, ne diyeyim?
İki ekmek mi var sadece?
Evet.
İlk defa görüyorum seni buralarda.
Doğrudur.
Sen de şu zengin okulundansın ha?
Evet, sakıncası mı var?
Bana ne ya? Da. Mahallede ne işin var onu anlamadım.
Ben satın aldım bütün mahalleyi. Zenginim ya. Böyle buraları yıktıracağım, komple park yaptıracağım.
Allah Allah ya. Cinse bak. Kafa buluyor bende.
Allah Allah. Vermiştim kıza anahtar ben.
Günaydın abla.
Günaydın.
Beni emlakçı Salih abi gönderdi de.
Hayırdır sabah sabah?
Abla ev sahibi satılık ilan asmamızı istedi de ondan geldim.
Çocuğum önce bir arasaydın.
Ablacığım seni Salih abi aramış kaç defa ama açmamışsınız. Yani o yüzden gelmek zorunda kaldım.
Tamam, bak biz bunu bugün yapmayalım tamam mı? Ben şimdi pek müsait değilim. Kızıma da haber vermedim. Önce ona haber vermem.
Anne, Hazal ekmeği getirdi mi?
Merhaba.
Merhaba.
Kim bu? Bu emlakçı. Kızım, baban evi satıyor Ekim.
Anne sen ciddi misin? Senin ne zaman haberin oldu bundan?
Yani birkaç gün önce haberim oldu.
Bana ne zaman söyleyecektin peki?
Kızım söyleyecektim. Söyleyecektim ama bir uygun zamanı kolluyordum.
Anne uygun zaman derken kapıya koyulduktan sonra mı? Asılacak galiba onlar.
Evet ben hallederim ya.
Ben hallederim. Teşekkürler.
Ablacığım ben...
Sonunda bunu da yaptı bize.
Ne yapıyorsun anneciğim? Ekim ne yapacaksın? Babanı mı arayacaksın?
Evet arayacağım çünkü bana bunun hesabını verecek.
Ekim bırak o telefonu.
Anne durur musun bir?
Bırak, kendini iyice sinir edeceksin. Ya biz bugün ne kadar nasıl başımızın çaresine baktıysak yine başımızın çaresine bakacağız.
Tamam peki ne yapacağız anne?
Kiraya çıkacağız anneciğim. Ben bakıyorum birkaç gündür uygun ev.
Kiraya çıkacağız öyle mi? Peki biz nasıl ödeyeceğiz o kirayı anne? Fiyatlardan haberin var mı senin? Kaç katına çıktı?
Her şeyin bir çaresi bulunur. Bulacağız bir yolunu.
Anne tamam ya, tamam yapma sen de şöyle, tamam ne olursun yapma şöyle. Hallederiz tamam. Tamam ben işe gireceğim. Buluruz bana bir iş. Değil mi?
Tabii, tabii ben de elimden geleni yaparım.
Hadi kahvaltıya geçelim he? Hadi soğutmayalım. Güne güzel başlamak için en iyi yol. Yumurtalarımız da hazır. Ben çayları getiriyorum. Yumurtalar.
Anlat bakalım Halil.
Ne oldu abi komiserim? Bir olay mı var?
Çözmeye çalışıyoruz. Hayırdır Halil? Sabah sabah neymiş bu böyle merak edip sormak istediğin konu?
Abi hemen ben mevzuya gireyim. Durum şöyle. Şimdi benim bir arkadaş var, tamam mı? Ya senden iyi olmasın, iyi bir çocuk haliyle. Ya bir sıkıntılı bir olaya şahit olmuş. Ya özünde iyi bir çocuk, iyi kalpli. Tabii vicdanen de olayı ortaya çıkartmaya çalışıyor ama...
Ama ne?
Ya şöyle komiserim, olaya kendi adı karışsın istemiyor. Karşı taraftaki adamlar biraz tehlikeli adamlar olduğu için haliyle çocuk da korkuyor. O da bana geldi. Ya dedim ben de benim sadece bir Selçuk abi var tanıdık. İstersen kapısını çalarım. İşte ben de geldim yanına bir nasihat olsun. Belki bir akıl verirsin diye geldim yani açıkçası abi. Anlatabildim?
Halil Bey önce ben sana bir şey sorayım mı?
Tabii abi sor.
Sen bu saati nasıl aldın aslanım? Kredi mi çektin?
Yok abi ya ne kredisi, gözünü seveyim. Saat için kredi çekilir mi ya Allah aşkına? <laughs> Allah Allah. Saate bu çakma aha bak. Ya yok mu bizim Senegalliler şeyde bakkalın o köşesinde duruyorlar? Onlardan aldım aha hayır olsun diye.
Halil.
Heh.
Yapma güzel kardeşim. Yapma. Gerçekle sahteyi ayırt edebilecek kadar gözüm var çok şükür.
Hı.
Halil senin bana anlatmak istediğin bir şey var mı?
Şey işte arkadaşım mevzusu.
Yeme beni oğlum. Bir şey var sende.
Ne diyor abi?
Kazadan sonra.
Hı.
Okulda ne oldu?
Bilmem. Sen daha iyi bilirsin. Sen de o gece oradaydın. Sen de girdin baktın okula. Değil mi? Değil mi komiserim? Değil mi Selçuk abi?
<laughs> Bir dakika ya, ne ima ediyorsun sen?
Sen varken ima bize mi düşer? Gözünü seveyim. Senden sorulur ima. Hadi eyvallah. Ulan Halil, ulan Halil başına bela aldın şimdi. Bu Selçuk gider saate mate takar. Kafayı kırarız vallahi. Oğlum acil benim bir şey bulmam lazım. Saksıyı çalıştır lan. Acil bir şey bulmam lazım benim.
Alo. Halil mi? Ne işi varmış Selçuk komiserin yanında? Ne konuştu? Bir gelişme olursa beni haberdar edin.
Biz de bunun gerçeğini alacak para bizde ne güzel, güzel mi bak.
Nereden çıktı şimdi?
Duy beni.